19 Ağustos 1915 Cemal Paşa'nın Arap dünyasının önde gelen aydınlarını idam ettirmesi. Cemal Paşa'nın Suriye'deki diktatörce yönetim tarzı, Arap topraklarının Osmanlı Devleti'nden kopması için adeta katalizör görevi görmüştü. Murat Bardakçı bu vakayı şöyle anlatır: Türkiye'nin dışlanmasının iki sebebi vardı: Laik olması ve Cemal Paşa'nın Birinci Dünya Savaşı senelerinde yaptırdığı idamlar. Laik Türkiye, Arap dünyasının gözünde İslam'dan uzaklaşmış bir Türkiye demekti. Bütün bunların üzerine Âliye Divan-ı Harbi'nin verdiği kararları, yani Cemal Paşa'nın Arap dünyasının önde gelen aydınlarıyla politikacılarını 1915'te ve 1916'da Beyrut'ta ve Şam'da idam ettirmesinin de unutulmamasını ilave edin. Yargılananlar arasında Arap dünyasının önde gelen aydınları, gazeteciler ve Osmanlı parlamentosunun Arap üyeleri de vardı. Çoğu idama mahkum oldu ve önce 1915 Ağustos'unda Beyrut'ta, ertesi senenin Mayıs'ında da Şam'da asıldılar. Yakalanamayanlar da gıyaplarında idama mahkum edildiler ve başta mahkumların aileleri olmak üzere binlerce Arap sürgüne gönderildi. Cemal Paşa tıpkı diğer ittihatçı yöneticiler gibi adam öldürmeyi bir yönetim biçimi olarak uyguluyordu. Binbaşı Ali Fuat Erden'in hatıraları bu anlamda hüzünlü ayrıntılarla doludur. Divan-ı Harp 20 Arap ihtilalcisinin evrakını göndermiş, Cemal Paşa derhal onaylanması için emir yazılmasını emretmişti. Aralarında mebuslar, subaylar ve gazeteciler vardı. Hukuk müşaviri Vassaf Bey, aylarca süren bir yargılamanın yüzlerce sayfan tutan evrakını tetkik etmek için en az bir haftaya ihtiyaç olduğunu söylemiş, ancak Paşa Hazretleri sahip olduğu özel kanundan aldığı yetkiyle hükümleri onaylayıp uyguladı. Gazze müftüsü ve oğlu ellerinde bavul Gazze'den çıkıp çöle giderlerken tutuklanmış, Mısır'a kaçmaya teşebbüs ettiklerinden dolayı cezalandırılmak üzere orduca Harp Divanı'na verilmiştiler. Divan-ı Harp, ordu kumandanının kanaatini en kuvvetli şehadet ve delil sayarak Müftü Efendi'yi ve oğlunu idama mahkum etmiş, baba oğul Gazze kapısında idam edilmişlerdir. Halbuki Araplar yapılan bütün kötü propagandanın aksine canla başla Osmanlı'nın yanında uzun süre savaşmışlardı.